Selam herkese. Bugün heronpuppy ile birlikte korkunç bebek bakıcısının evinden kaçmaya çalışacağız.
Evet, bugün bebekler kötü bebek bakıcısının eline düştü ve orada bir şeylerle uğraşıyor. Elinde değişik değişik asası gibi değişik değişik şeyleri var ve bugün ondan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar Ceroş'la birlikte. Hazır mısın Ceroş?
Ne yapıyor çocuğa? Ne yapıyorsun sen bizim oyuncak kutumuza?
Evet, bu böyle bir Bu böyle bir bebek bakıcısı.
Oyuncaklarımızı parçalıyor galiba.
Hep böyle oyuncaklarımızı kırıyor, yıkıyor, ortalığı karıştırıyor. Bu camdan kaçacağım ben.
Dur, nerede?
Atlayayım buradan da kaçayım.
<laughs> Senin topu, <laughs> sana söyleyeyim, senin topunu patlatıyor o orada.
Oradan kaçamıyoruz. Ne demek benim topumu patlatamazsın ablacığım. Ne yapıyor bu? Kurabiyeyle oynuyor. Arkadaşlar tipe bakın.
Aa!
Hadi başlıyoruz Ceroş.
Aa, dur dur, takıldım.
İlk olarak gel.
Heh.
Bas bakalım, ben geçeyim ilk olarak. Sıra sıra gidelim.
Tamam.
Sıra sıra basarak gidelim. Önce sen.
Git hadi.
Geçtim. Geçtim. Bastım oraya da.
Geliyorum.
Evet. Yeşile bastım. Geç Ceroş.
Geçiyorum.
Bu bizim Cadılar Bayramı odası falan olmuş.
Bastım.
Geliyorum, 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 geliyorum. İskelet köpek falan ne alaka arkadaşlar? <laughs> Çılgın bu ya. Kırmızıya bastı çocuk. Ben de bastım. Neyse geç Ceroş. Sana basarız. Arkadaşlar çok değişik.
Cadı, Cadılar Bayramı için süslemiş bizim kötü bebek bakıcısı.
Geliyorum. Evet bastım.
Tamam.
Çıkabilirsin.
Şurada dondurma var, onu aldım.
Aa dur ben de alayım.
Aa. <laughs> Bilmem.
Ben de aldım. Ne işe yarıyor? iki numara üç numarada bir sürü şey var ama onları alabilmek için arkadaşlar Robux istiyor.
Tamam. Önce sana sarıya basıyorum.
Geldim. Maviye basabilirsin.
Geldin mi?
Hı maviye de bastım. Geldim.
Bastım.
Tamam devam edelim şimdi. Burası bizim oyun evimiz falan mı? Değişik bir yerdeyiz şu an.
Oy, işte orada.
Anam yerde lavlar var.
Ay, patates adam var.
Oh nasıl? Ana harbiden. Çılgın şeyler var. Bu, bu ne böyle?
Bu ne?
Bastım.
E, ha, sen mavi oldun, ben de kırmızı oldum.
Mavi kırmızıya basacağız.
Bak şimdi ben buraya geleceğim, kafamdan atlayacaksın. Hop.
Aa, gel doğru tamam. Şimdi sen benim kafamdan geçeceksin.
Eyvah.
Ben buzum, sen ateşsin.
Evet.
Vay güzelmiş.
Tamam.
Atlarsam ölürüm çünkü ben buz adamım.
Hayır. <laughs>
<laughs> Atlamıyorum atlamıyorum. Hayır. Hayır. Ceroş başa geldim.
Ee?
Neyse dur ateş olayım, yanına geliyorum. Ah Ceroş.
Hayır, öldüm.
O zaman bir şey söyleyeyim mi?
Dur bekle.
Burada da buz olurum. Aa böyle geçilir ki. Lava olurum. Buradan geçerim. Buz olurum, oradan geçiyorum. Gel gel.
Aa, ama böyle olur mu?
Oyunu oyunu ek oyunu ekledik arkadaşlar.
Oyunun oyunun bug'ını buldun.
Evet. Bir de basıp tekrardan zıplanmıyor. Geldim gel Ceroş. Burada bir şey var. Evet beyaz yolu bastım.
Beyaz.
Geçebilirsin.
Galiba bu topu ittireceğim diyordum, ittirmiyormuşum.
Yok yok top yerinden oynamıyor gibi görünüyor.
<laughs>
Arkadaşlar geliyorum, bakın tuşa basın ne.
Gel, üç kişi basıyoruz tuşa.
Gel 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 geldim.
Tamam. Oy!
Allah bu ne? Çocuk gitti.
Koş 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 koş.
Aa, ses çıkıyor bu arada.
E nereye gireceğim?
Noobs. Noob'lar falan dedi. Kırmızı duvar oyunu geldi. Çok çılgın. Geliyor vallahi geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Köşedeyim ben. Şuradan slime'ın şu tarafına geçin.
Aa, geldi, hayır.
Battal geldi. Ana geri de dönüyormuş.
Aa. <laughs>
Bana noob dedi bu arada. Oğlum nereye düşüyorum? Oyun nasıl bir oyun bu şu anda?
Hadi gel.
Heh geldim. Koşun, buradan çıkmamız lazım.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor gene.
Geliyor.
Geliyor. Kırmızı olunca sola ve sağa kaçacağım. Bekliyorum.
Geldi.
Geliyor.
Oo.
Dönüyor, döndü. Gidiyorum. Nıps nıps diyor, nıps diyor. Ne yapıyorsunuz nıpslar diyor.
<laughs> Sence sona kadar gidebilecek miyim?
Nıps mı promu şimdi görürsün.
Gittim vallahi o gelmeden.
Allah! Allah! Oh, son anda girdim.
<laughs>
Sürekli sinirleniyor.
Tamam.
Ev, bizim bebek bakıcısının evinde böyle tüneller mi varmış?
Dondurma.
Aa, kadın orada bu arada sanki. Yok, resmiymiş. Atlıyorum. Salona geldik. Oturma odası. Vallahi orada. Aha, ayağa kalktı Ceroş.
Ah.
Allah!
Oy.
Hayır. Hayır. Aa, benim resmim var. Strongest child. <laughs> Güçlü çocuk mu diyordu?
Ben dökmedim gerçekten abla, hepsini Heron döktü.
Tamam.
Senin malzemelerin hepsini o karıştırdı.
Vallahi ben yanlışlıkla bacağım değdi, döküldü ablam. Ben ne yapayım?
Bu slime'ların hepsini o döktü.
Hayır, böyle bir bebek bakıcısı olabilir mi ya? Tipe bakar mısınız? Annemiz bizi bundan sonra emanet ediyor, anamız babamız. Şuna bakar mısınız ya?
<laughs>
Herkes kaçıyor şu anda. on tane dondurma toplarsak ne olacak onu da merak ediyorum. Koşun. Bastım.
Ben üç tane topladım.
Geç Ceroş, ben de geliyorum. Geldim. Haydi bakalım devam.
Tamam.
Burada bunun morpu falan var. Morpu falan da alın diyor arkadaşlar ama Robux'tu tabii ki. Baya bina evin içerisinde. Oo, bu ne?
Oha.
Bu ne? Tavuk mu patates gibi bir şey mi anlamadım.
Bilmem, yukarıda da böyle bir şeyler var.
Geçiyoruz. Gel gel Ceroş koş.
Ne bu, tavuk mu bu?
Oy, çocuk düştü aşağıya. Şimdi kırmızıya bastım.
Hop.
Beyaza bastım. Ha, beyaza bastım Ceroş, geçebilirsin.
Tamam.
Kırmızıya basınca ne olacak?
Ee, beyaza bastım.
Kırmızıya bastığımda. He. Allah ne oluyor? Bir ölme sesi geldi.
Dur.
Okey, beyaza bastım.
Heh.
Geçebilirsin. Kaşık çıktı. Takım çalışması.
Şimdi burada ben sana basacağım.
Yemek masasındayız. Ah be. Dur geliyorum.
Ö <laughs>
Yanlışlıkla öldüm. Aa, niye olmadı?
Dur, ben sana basmadım ki, bekle. Tamam, geç şimdi kaşıktan.
Heh. Geliyorum. Meyve tabağı ve yemek masasının üstündeyiz.
Tamam şimdi. Aa, gel burada dondurma var, onu da alalım.
Tamam.
Bakalım ne işe yarayacak.
Dört tane dondurma oldu. Sen geç, ben basıyorum onu. Bastım.
Ay, ölüyordum.
Aşağı ineceğinde ben de zıplarım.
Tamam, bastım.
Geliyorum. Geliyorum. Asansör geliyor. O tarafta çocuk birini bekliyor sanırım geçemediği için. Aynen tek başına kalmış.
<laughs>
Geliyoruz. Kötü bebek bakıcısının evinden kaçmak için.
Tamam, şimdi
Ceroş kırmızıya basıyorum. Bastım Ceroş.
mavi,
Maviye bastım Ceroş.
pembe,
Basıyorum hemen. O çocuk ne yapıyordu öyle? Pembeye bastım.
o da <laughs> sarıya bastı. Şimdi kırmızı,
Tamam. Kırmızıya bastınız mı? Geçtim. Maviye basın.
mavi,
Geldim.
pembeye bastı.
Pembeden geçtim.
Sarıya bas şimdi.
Sarı.
Tamam.
Geldim. Şimdi.
Beyaz.
Beyaz mı ilk?
Evet.
Çıktım.
Siyah.
Siyah.
Hop.
Çıktım.
Kandırdım. Aa, ölmedin.
Yo.
Şimdi.
Siyah. Siyah bas Ceroş. Evet. Geldim. Şimdi size beyaza basıyorum.
Tamam.
Siyah bastım.
Tamam. Siyah.
Siyah bastım.
Tamam.
Beyaza bastım.
Tamam.
Gidiyoruz be.
Beyaz.
Oh oh merdiven varmış burada.
<laughs> Siyah.
Siyah. <laughs> Her Hayır Ceroş ne yapıyorsun Ceroş?
<laughs>
Düştüm sandım he. Beyaz Ceroş.
Çekildim.
Düştüm sandım. Siyah.
Bastım.
Tamam beyaz.
Bastım.
Okey. Şimdi önünde ne var?
Beyaz.
Bastım.
Siyah.
Arkadaşlar böyle hobi mi olur ya? <laughs> Beyaz.
Beyaz. Siyah.
Siyah. Beşiktaş'tı mı bu oyunun yapımcısı herhalde?
Beyaz.
Beyaz.
Bu.
Oyunu yapan Beşiktaş'tı herhalde. Gidiyoruz. Oh bu ne böyle çok karışıkmış. Abi bu nasıl bir oyundur böyle? Oo.
Hmm.
Mi'nin üstüne zıpladım. Ben maviye bas sen şimdi Ceroş'um.
Tamam.
Kırmızıya bas.
Kırmızı. Oldu o kırmızı ta nerede?
Sarı. Sarıya bas.
Nasıl geçtin oradan ben basmadan?
Yo bastığımda bastın. Açık mavi.
Basmadım.
Açık mavi.
Çocuk bastı herhalde. Karşıda bir çocuk daha var.
Ha, yeşile bas.
Yeşil.
Hı hı.
Bastım.
Geldim. Şimdi önünde ne var senin ilk olarak? Mavi mi?
Mavi.
Basıyorum. Bastım.
Tamam. Kırmızı.
Bir de renkleri en uzağa koymuş birbirine.
<laughs>
Bu işkence oldu arkadaşlar. <laughs> Kırmızı.
Sarı.
Sarıya bastım. Bastım.
Açık mavi.
Bastım.
Yeşil.
Geliyorum.
Gel.
Bastım.
Ve
Mavi.
yok, geldim.
Okey, hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi tepe dondurma var burada. Onu da alalım.
Hani?
beş yaptım. Şimdi pembe. O pembeyi nerede bulacağız ya? Şu arkadaki pembe mi acaba?
Oo. Evet. Dur gittim.
Evet, o mu? Bastım şu anda.
Evet o. E, aynen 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 çıktım.
Yok artık.
Ee, kırmızıya basacaksın. Dur dur, hiçbir şey basma Ceroş. Bu merdivenden de çıkıyorum.
Tamam. Yukarıdan basıyorlar ona herhalde.
Aynen. Geliyorum. Hayır.
Hayır.
Ya bana oyun yaptı. Kırmızıya basar mısın Ceroş?
<laughs> Aa, basıyorum.
<laughs> Ama bana bana oyun yapıyor yukarıdan. Pembeye basar mısın Ceroş?
<laughs> Ya.
Senin o bastığın burada geçerli oluyor mu onu da bilmiyorum da.
Oluyor.
Tamam, kırmızıya basılı tut.
Tamam. Basıyorum şu anda.
Gel şimdi.
<laughs>
Pembeye bastım sana.
Çıkıyorum. Burada bir iskelet var şeyde, duvarda.
Kırmızıya basıyorum. Hoş geldin. Şimdi devam et.
Oh, aa. <laughs> Nereden?
Devam et sen gene. Kırm Aha, kırmızı sanırım o da.
Buradan mı? Kırmızı.
Aynen. Aa, evin çatısına çıkıyoruz. Bak oradaki yukarı renkli yerden tepeye çıkacağız. Sonra buradan kurtulacağız. Mutfaktayız şu an arkadaşlar.
Ben de kırmızıya basıyorum şu anda. Gelebilirsin.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
O kadar yukarı çıktım ki aşağıda herkesi görebiliyorum.
Evet, mutfağın en tepesindeyiz şu anda. Zirvedeyiz. Çok iyi. Ve geldim. Hadi bakalım. Ee, buradan aşağı düştüğümüzü düşün bir de. <laughs> Checkpoint almadan.
Hayır.
Şimdi
Bir kere daha çıkacağız yukarıya.
beyaz bastım. Yukarı çıkınca herhalde çatıya çıkıyoruz ve oradan kaçmış olacağız arkadaşlar.
Bir yukarı çıkınca bahçeye çıktık.
Tamam, geliyorum. Gel, geleyim mi?
Gel.
Geliyorum. Aha.
Dondurma.
Dondurmayı aldım. Labirentteyiz. Sağdan gidelim bakalım. Yeşile bas Ceroş.
Ba- bastım.
Aa, olmuyor. Heh, şimdi oldu.
Heh.
Gel sen de.
Geldim.
Yukarı çıkıyoruz gene.
Buradan diyor. Ne kadar yukarı çıkıyoruz böyle. Nereye, nerelere kadar geldik?
Ee, ha, savaşacağız. Savaşma yerine geldik.
Aa!
Final yeri.
Bom.
Kötü bebek bakıcısı. Geliyor.
Kötü Beki. Ay. Büm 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 büm.
Allah çok hızlı geliyor.
Oy.
Yanıyor.
Oha.
Oo, hızlı bastı. Hayır.
Ay.
Bir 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 bir.
Evet. Oha, çok hızlandı.
Öldü.
Çok hızlandı.
Evet. Öldü ve sarı yol geldi buraya.
Kurtulduk.
Ben öl... Tamam, öldürdüm.
Hihihihi. Sarı yoldan da buraya çıkıyoruz ve bebek bakıcısından kurtulduk arkadaşlar. Aşağı atlıyoruz ve özgürlük. Bu evin bahçesinden de kendisinden de çıktık. Annemiz bir daha bizi buraya getirmesin. Oo, portallar var burada. Yolun sonunda portal çıktı abi.
Geliyorum.
Ins- insane jump diyor.
Bu evin içerisinde biz çok küçüğüz, fark ettin mi?
Oo. Aynen.
Nereye gittin?
O üstüme elektrik veren geldi. heronpuppy burada. <laughs> Buradayım bak galibiyet.
Bum.
Galiba şu. Portallar var. Bunun diğer yaptığı oyunlar.
Hı hı.
Süper bitti. Easy. Kolaydı. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir.
Easy.
Umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiyor videomuz.
Aa, arkama bak.
Don- dondurma bir işe yaramadı ama galiba.
Evet, bilemedim neye işe yaradığını. Çünkü on tane toplayamadık.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bugün heronpuppy ile birlikte kötü bebek bakıcısının evinden kaçmayı başardık. Videomuzu izlediyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.